Yağmur Taktaş podyumda.
Hani bir nefeste çekersin ya, beni de öyle çek hasretim aşk kokan yıldızlara. Hani bakar dalarsın ya gruba, bana da öyle bak kulun olayım. Ay aman denizleri aş da gel, kurbanın olam, kurtar beni buralardan ne olur. Oh aman denizleri aş da gel, kurbanın olam, kurtar beni buralardan ne olur.
Hoş geldin.
Merhaba Öykü Hanım.
Kısaydın, iyi olmuş yükseldiğin.
Şu pantolonumu indirebilir miyim?
Tabii.
Teşekkür.
Anlamıyorsunuz ama yani siz kendiniz indirdiğinizde gene olmuyor.
Ay çok teşekkür ederim ya.
Çünkü neden?
Yerim.
Eğilince gene açılıyor.
Çok teşekkürler.
Rica ederim. Evet, nereye gidiyorsun?
Ben e, Tarkan'ın konserine gidiyorum.
Hmm.
E, arkadaşlarımla birlikte. Daha sonra orada magazin değeri yüksek arkadaşlarım var. Onlarla birlikte röportaj vereceğiz.
Hmm, çevrenizi buna göre mi değerlendiriyorsunuz? <laughs> Magazin değeri yüksek. Gel bakalım. Lara.
Yağmur'u çok beğendim. Çok.
Teşekkür ederim.
Sadece ayakkabılarını beğenemedim ama bir de boylu poslu ya, bu tarz ona çok yakışıyor bence.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Dilara.
Aynen, çok böyle hard duruyorsun ve ben o tarzı sende seviyorum. Seni e, hard duruyor.
Ney duruyor?
<laughs> Sert duruyor.
Zor.
<laughs> Özür dilerim. Çok sert duruyorsun ve ben o tarzı sende seviyorum, sana yakıştırıyorum.
Teşekkür ederim.
Çünkü boylu poslusun ve senin üzerinde duruyor onlar. Güzel gözüküyorsun.
Teşekkür ederim.
Ayshan.
Ben de çok beğendim. Sadece e, ayakkabıların o kenarlarında olan ne?
Efendim?
Zımba, zımba mı?
Püskül ve zımba mı?
Evet.
Evet.
Ha. Ya e, ben onu yuvarlak bir şey zannettim sadece. Bir şey zımbaysa bence güzelsin.
Teşekkür ederim.
Bahar son yorum.
Hard'ın Türkçesi sanıyorum berk.
Efendim?
Çok berk duruyor. Çok hard duruyor. Beğendim.
Zaten bir şey söylemedi. Hazır mısın? Geçebilirsin.